Ahmet Hakan'ın hürriyetiyle başlayalım. Tanrı'ya şükür Türkiye'deyim. Papa Türkiye ziyaretine Anıtkabir'de başladı. Atatürk'e saygı duruşunda bulunan Papa özel deftere Türkiye'yi ziyaret edebildiğim için Tanrı'ya şükrediyorum yazdı. Zaten ülkemiz yabancılar, Akdeniz bölgesinde çıplak dans eden kekolar ve mülteciler için cennettir. Bu ülkenin köleleri biz temiz Türkleriz. Bir de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ziyaret etmiş. Cumhurbaşkanı Erdoğan Papa'ya Gazze'deki katliamları anlatmış. Papa'nın evinde internet yok galiba. Arda'nın savaş isyanı. Ukrayna ekibi Shakhtar Donetsk'i çalıştıran Arda Turan neredeyse her gün tanık olduğu savaşın korkunç yüzünü anlattı. Trump, Putin, Erdoğan ve Zelenski'ye çağrı yaptı. Şimdi barış zamanı. Bu Arda Turan Seçil Erzan davasına adı karıştıktan sonra Türkiye'den topuklayan Arda Turan değil mi? Yetmez ama evet meselesinde ben büyük Türkiye için evet diyorum, sen ne diyorsun Burak diye videolar çeken Arda Turan değil mi? Varlığı komple zarar, şimdi Ukrayna konusunda demeç veriyor. Sakal bırakıp kırmızı gözlük takarak entelektüel olmuş. Geçiyoruz. Bakım evi bana iyi geldi. Evi kentsel dönüşüme giren tiyatronun ünlü ismi Zihni Göktay, geçici olarak bulunduğu bakım evindeki odasında Hürriyet'i ağırladı. Bakım evi bana iyi geldi dedi. Behlül Aydın'ın haberi. Bu haberi gördüğüm için mutlu oldum. En son öğrenciliğim sırasında bir Kadıköy vapurunda rastlamıştım Zihni Göktay'a. Saldırgan ABD'nin müttefiki çıktı. Washington'ı sarsan önceki günkü saldırıyı Afganistan uyruklu Rahmanullah Lakanval'ın gerçekleştirdiği belirlendi. Lakanval'ın ABD'nin 2021'de Afganistan'dan çekilirken ülkeye getirdiği müttefik isimlerden olduğu tespit edildi. Evet, terörle ittifak yapmak cebinde akrep taşımak gibidir. Kızım sana söylüyorum, Tayyip Erdoğan ne olur sen anla. Geçelim. Neden İngilizce öğrenemiyoruz? Uluslararası İngilizce Yeterlilik Endeksinde Türkiye 116 ülke arasından 65. sırada bulunuyor. İngilizceye sıra gelene kadar Milli Eğitim Bakanı Stier dersleriyle övünüyor. Hürriyet bu kadar. Korkusuz gazetesi, Pardon adaleti, midyeci, kokoreççi, lokumcu ve kafeci yok yere hapis yattı. Böcek ailesinin ölüm nedeni ortaya çıkmadan peşinen hapse atılan 4 esnaf 12 gün sonra özgürlüğe kavuştu. Midyeci, kokoreççi ve kafeciyi anlarım. Bunlar genelde mafyoz tiplerle hafızamıza yer edinmiş meslekler. Ama lokumcuya üzülürüm. Şimdi düşünün, kurumsal işinizden, mobbingden, dedikodudan bunalmışsınız, istifa edip karınızla beraber lokumcu açmışsınız. Zaten büyük paralar kazanma ümidiniz yok. Kafam rahat olsun diyorsunuz. En sevdiğim şey ne? Hanım ben lokumu çok severim. Sen de güzel yapıyorsun. Lokumcu açalım. Ve böyle bir hadise başınıza geliyor. Bu var ya bu. Koca aileyi zehirledi lokumlarıyla. Dedikodusu yayılıyor. Esnaf bu dedikoduyu yapar. 12 saatte 3 kadın daha öldürüldü. Kadınlara yaşamayı haram ettiler. Cinayetler durmuyor. Erkekler parasızlıktan bunaldıkça bu işten zararlı çıkan kadınlar oluyor. Bu kez kandırıldık diyemeyeceksiniz. Kim demiş? Ümit Özdağ. Derler Ümit Bey, derler. Hala karşısındakinin onurlu insanlar olduğunu düşünüyor. DEM Parti istedi, AKP kabul etti.
Koruculuk kaldırılıyor. DEM Parti'nin aylar önce getirdiği korucuların silahları alınsın, çobanlık yapsınlar teklifi iktidar tarafından hayata geçiriliyor. Terörle mücadelede büyük başarılara imza atan koruculuk sisteminin kaldırılması için mecliste çalışmalar başladı. Bravo. Teröristlere teslim olarak terörü yeniyoruz. Nefes gazetesi. Her yıl aynı şov. Tasarruf genelgesine rağmen jandarma, emniyet ve sahil güvenlik için 9200 adet sıfır araç satın alındı. Araçlar bugün yapılacak tören için Atatürk Havalimanı'nda toplandı. Türkiye Cumhuriyeti niçin böyle bir şov yapıyor ki? Tam Arap kafası. Vatandaş yandı. Yeni yılda zam yağmuru geliyor. 2026 yeniden değerleme oranı %25.49 oldu. Tepeden tırnağa gelecek zamlar resmileşti. Yeni yılda B sınıfı ehliyet harcı 7122 lira, yurt dışı çıkış harcı ise 1255 liraya yükselecek. Kırmızı ışıkta geçmenin cezası 2719 lira. Ama örneğin bir kadın öldürmenin cezası birkaç ay hapis yatmaya bakar. Son 3 günde 4 kadın daha katledildi. İktidar 25 Kasım'da kadına şiddete sıfır tolerans sözü verdi. Ancak şiddet durmadı. Son 3 günde 4 kadın erkekler tarafından katledildi. Ankara, Mersin, Elazığ ve Kayseri'deki olaylarda 4 kadın ya sevgilileri ya kocalarınca öldürüldü. Şunun farkındasınız değil mi? İstanbul Sözleşmesi'nden çıktığımızdan beri kadına şiddetin cezaları düştü. Buyurun. 55 bin mahkuma tahliye göründü. 11. yargı paketi meclise geldi. Terör suçları pakette yok. Trafikte yol kesene ceza var. Abdullah Güler af değil koşullu salıverme dedi. Resmen bizimle dalga geçiyorlar. Tamam canım, 55 bin mahkumun 25 bini eski karısını ve sevgilisini öldürüp tekrar içeri girer. 25 bini gasp, darp, adam yaralama gibi suçlarla hayatımıza neşe katar. 5 bini falan da zaten yanlışlıkla yatıyordur. Ağca'nın İznik'te işine. Vatikan'da 44 yıl önce Papa 2. Jean Paul'e suikast girişiminde bulunan Mehmet Ağca dün İznik'te ortaya çıktı. İznik'i ziyaret edecek Papa 14. Leo ile görüşmek istediğini söyledi. Bu da iyice manyak çıktı ya. Hem önceki Papa'yı vur, Papa Türkiye'ye geldiğinde de ben yenisiyle görüşmek istiyorum de. Papa'yı vurmasının da sebebi yoktu. Papa vurma fantazisi var. Sabah gazetesi. Parkedeki vernik Nesli Nur'u öldürdü. Nasıl? Evdeki tadilattan sonra zehirlenerek hastaneye kaldırılan 3 kardeşten Nesli Nur Topal kurtarılamadı. 18 yaşındaymış. Ama burada ihmal kimin? Muğla'da yaşayan Topal ailesi evini boyattı. Parkeleri vernikletti. Alttan ısıtmalı evde vernikten çıkan gazlar 3 kardeşi zehirledi. Kabahat kimin? Yargı karar verecek. Pakette yeni bir af yok. Koşullu salıverme var. Vallahi dalga geçiyorlar. Af geliyor iddialarına yanıt veren AKP'li Güler, af değil yalnızca koşullu salıverme düzenlemesi dedi. <laughs> Yukarıda bir haber var.
Takıntılı hayrana 1 yıl 10 ay hapis. Siz TikTok manyakları, bu haberi dinleyin. Attığı tehdit mesajlarıyla Derya Uluğ'un hayatını kabusa çeviren ancak mahkemede pişmanım diyen Şinasi Türkmen 1 yıl 10 ay hapis cezasına çarptırıldı. Ardından bu ceza 32.500 lira adli para cezasına çevrildi. Akıllı olun. Takvim gazetesinin mizampajı yine Çin pavyonu gibi. Yukarıda bir yalan haber bölümü var. 20 milyona yeni maaş. Bizi kastetmiyor, geçelim. 5 kıtaya Gazze mesajı. Erdoğan'ın basın bülteni. 10 dakikada ateş topu. 83 kişi yanarak öldü. Hong Kong'daki yangın dehşetinin bilançosu ağırlaştı. 8 blok eş zamanlı yandı. Gözümün önüne Kadıköy'deki binalar geldi. Onlar da bitişik nizam apartmanlar ve eski apartmanlar. Eski olmasına rağmen doğalgaz tesisatına sahip apartmanlar. Büyük bir risk yani. 500 bin sosyal konuta 5.3 milyon başvuru. Yeni Akit, bu övüneceğiniz bir şey değil. Bu şu demek, ülkede milyonlarca insan barınma problemi çekiyor. Bakan Kurum, projemiz 1.5 trilyon liralık bir ekonomik büyüklüğüyle 300 ayrı sektörde görülmemiş bir ticari hareketliliği ortaya çıkaracak. Bunu Murat Kurum söylememiş olsaydı ciddiye alır haberin tamamını okuyabilirdik. Ama ancak üzülerek söylüyorum, Murat Kurum gazeteye Allah birdir diye demeç verse ülkenin yarısı çok tanrılı dinlere yönelir. O kadar kamuoyunda güveni olmayan bir adam. Geçelim. Arsızların ordu evine girişi yasaklandı. Hangi arsız ya? Milli Savunma Bakanlığı uçak düşmesi sonucu şehit olan 20 askerimizin kimliklerini aileleri rencide edecek şekilde bakanlıktan önce ekranlarda reyting malzemesi yapan postal sevicilerine tokat attı. Bu nasıl bir haber dili ya? Direkt küfür edin arkadaş. Uygar bir ülkede bu haber dili 20 yıldan başlar. Halkı kin ve düşmanlığa sevk etmek, toplumu ayrıştırmak, bir kesimi bir kesime karşı kışkırtmak. İnsanlar sadece haber yapmış, sen ne anlatıyorsun ya? Yeni Akit. Tabii ki dokunulmaz bir gazete. Haberlerinde isim de kullanmıyorlar. Kimin haberi olduğu da belli. Geçelim. Akşam gazetesi. Vergiye düşük artış. %25.49'luk yeniden değerleme resmi gazetede yayınlandı. Ancak Bakan Mehmet Şimşek enflasyon hedeflerini dikkate alan bir çalışma yapıyoruz dedi. Oğlum başlık başka, haber başka lan. Vergiye düşük artış olur mu? %25 demiş adam. Bunlar kafası güzel yapıyorlar bu haberleri. Deprem bölgesi başarı hikayeniz. CHP'li vekillerden kuruma teşekkür. Hangi CHP'li vekiller? Gayet tabii Gürsel Erol ve Veli Ağbaba. Haberi okumaya gerek yok zannediyorum.